Hem evlendiler, hem maç izlediler. Fethiye'de ilginç bir düğün yaşandı. Mehmet Ali ve Eda çifti düğün tarihlerinin milli maç heyecanına denk gelmesi nedeniyle düğün alanına dev bir ekran kurdurup hem oynadılar, hem maç izlediler. Türkiye ile Hollanda arasında milli maç heyecanı yaşanırken, hayatlarını birleştiren Eda Gencel ve Mehmet Ali Kaya çifti de kendileri ve davetlileri bu heyecandan geri bırakmadılar. Bir okulun bahçesinde düzenlenen düğün alanına dev ekran kurduran çiftler, hem oynadılar, hem de dev ekranda maçı takip ettiler. Damat Mehmet Ali Kaya, ekrandan gözünü uzun süre alamayınca çevresindekiler tarafından uyarıldı.
Yaşa! Annene danış da gel, eğer anan vermezse, yalvar yakar kaçta gel, yayla suyu buz gibi,
Hem eğlence hem de milli maçın heyecanını doyasıya yaşayan davetliler, bu sıra dışı düğünde İbrahim Yalçın ve orkestrasının çaldığı müzikler ile unutulmaz anlar yaşadı.
at olur da
Spor ve eğlenceyi bir araya getiren bu ilginç düğünde damat ve gelin, Türkiye'nin Hollanda'ya mağlup olması nedeniyle buruk bir sevinç yaşadılar.
Aman aman, anne seni yordu, kızım seni kimler doğurdu? Anne senin yordu, kız seni kimler doğurdu? Seni doğuran anan sevmez mi? Yarın öptüğü yerde. Onca.